Get out of my way!
35 canı var ve ScreaM tarafından yakalandı. Yine Nivera ScreaM ikilisi abi kardeş oynayacaklar. Site'deki oyuncuyu W ScreaM 2 ve 3 mümkün olabilir. Gayet olabilir ama burada arkadan gelen bir oyuncu vardı. Draken'ı da Nivera yakaladı. Leo bir şok oku var, bir keşif oku var. Şimdi çözmeye çalışıyorlar. Yarıya kadar alındı. Şok oku gidecek.
Oo, canlara bak.
Engellenemedi. Geliyor round geliyor, geldi. Nivera Ninja'yı attı. ScreaM onu korurken ve 4-1 yaptı. 2 ve 5.
Do not hunt the hunter.
İki oyuncu tarafından safe. O açısına yürüdü. Şimdi bir paranoya yanında <laughs> bekletiyor resmen. Oo!
Koldamenta. Şapkadan tavşan çıkarması gereken round bu. O tavşan çıkmak üzere, çok ısrarcı olmazsa Koldamenta smoke için
They have no idea how heartless I am.
Duvarı yok.
Oo, o şerif killini vermedi Russ. Güzel bir kill. Azleti ile birlikte tekrardan perde arkasına doğru ilerleyecek ama gelen Şokoko çok ciddi bir hasar verdi.
Harika.
Can çekiyor şimdi. Leo'yu da gördü Russ.
Russ!
Saydırmaya devam ediyor. Sayf bu esnada bir kill almış. 4 oldu Russ'tan. Ace'e gidebilir. Bir mermisi kaldı.
Yalnız Spike.
Brave yarıya kadar çözüştü. İnanılmaz. Son mermisi.
I knew your every move.
bir dert. Draken'ın da burada geriye doğru çekilmesi lazım bir an önce. Ya burada o Draken'ı unuturlarsa, burada Draken'ı unuturlarsa Draken!
Bakmıyorlar. 2 saniye, 1 saniye. Oo, adam!
Unutturdu kendini Draken!
Adam geldi adam.
Şov!
I am not just your healer.
Bonkar tüm arkadaşlarına birden. Şimdi smoke içerisinden Turko yarıya kadar alacak mı? Yere kadar aldı. Bonkar iyice bekliyor. Son saniyeye kadar bekledi. 2 vurdu, 3 vurdu, 4 vuracak mı?
Hadi be. Hadi be.
Bonkar. Yani büyük oynadı. Bunu söylemek lazım.
Yani.
Çoğu oyuncu orada ilk